Dinliyorum dikkatle kulağımla her sesi. Bir film, bir hikaye, bir öğretmen sesi. Ama yetmez duymak, hissetmek de gerek. Ana fikir neydi? Duygu ne hissettirir? Oo. Bir masal anlatıldı, sonunda ders vardı. Ya da bir belgeselde doğa vardı haritada. Dinlerken sorarım, bu ne anlatmak ister? Ana fikir işte bu, özüyle değer verir her eser. Ana duygu da çok önemli aslında. Kimi zaman neşe, kimi zaman bir hüzün saklı masalda. Karakter ağlıyorsa biz de hissederiz. Seviniyorsa güleriz, birlikte neşeyle izleriz. Ana fikir nedir? En önemli düşünce. Ana duygu ise o metindeki his bütünüyle. Kimi zaman umut, kimi zaman sevgi olur hikayenin kalbinde. Hep onlar bulunur. Dinle, düşün, bul fikri ve duyguyu. Ne anlatıldı, ne hissettirdi, tut ipucunu. Ana fikirle duygu el ele gider. Bir dinleyici her ikisini de bilir, sever. Dinle, düşün, bul fikri ve duyguyu. Ne anlatıldı, ne hissettirdi, tut ipucunu. Ana fikirle duygu el ele gider. Bir dinleyici her ikisini de bilir, sever. Bir film izlerken kalbim çarpar bazen. Çünkü içinde duygular var derinden gelen. Bir konuşmada umut varsa hissederim. Ana fikri de yakalar, herkese söylerim. Dinle, düşün, bul fikri ve duyguyu. Ne anlatıldı, ne hissettirdi, tut ipucunu. Ana fikirle duygu el ele gider. Bir dinleyici her ikisini de bilir, sever. Dinle, düşün, bul fikri ve duyguyu. Ne anlatıldı, ne hissettirdi, tut ipucunu. Ana fikirle duygu el ele gider. Bir dinleyici her ikisini de bilir, sever. Artık biliyorum nasıl dinlenir doğru. Hem fikir yakalanır hem duygu olur vurgulu. Türkçe'de dinlemek demek anlamak demek. Ana fikir ve duygu bir bütün hep demek.